Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Günlük combo kartları açıklandı arkadaşlar. Günlük combo kartlarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Günlük combo kartları sekmesine gelelim. İlk kartımız P R Team'de arkadaşlar. Sport Team diye bir tane kartımız var arkadaşlar. İlk kartımız bu. Hemen alalım. İlk kartımızı bulduk. İkinci ve üçüncü kartımıza geçelim. Diğer iki kartımız da Spaces sekmesinde arkadaşlar. İkinci kartımızı hemen alalım. Premarket Launch diye bir tane kartımız var arkadaşlar. sekiz milyon değeri var arkadaşlar. sekiz milyon küsür. İkinci kartımız bu. Günün üçüncü ve son kartına geçelim arkadaşlar. O da aynı şekilde Spaces sekmesinde. Daha önce eğer almışsanız My Cards'tadır. Almamışsanız New Cards'ta bulabilirsiniz arkadaşlar. Günün üçüncü ve son kartına gelelim arkadaşlar. Günün son kartı bu arkadaşlar. Dolar U S D T on ton diye bir tane kartımız var. üç milyon küsür değerinde. Günün son kartı bu arkadaşlar. Gerçi beş milyondan daha fazla coin harcadık ama olsun. Günlük kombomuzu tamamladık arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni gelen bir tane anahtar mini oyun diye yeni gelen bir tane bölümümüz var arkadaşlar. Bu bölümü de videosunu çekip kanala yükleyeceğim arkadaşlar. İsterseniz orada izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Akşam günlük şifre için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.